Merhabalar. Şimdi insanlar, hayranlarım bana üç beş kuruş al Sibel Baysal, senin sesine kurban olalım. Güzel okuyorsun, güzel fiziğin var. Sesine, dobralığına, fiziğine hastayız, seviyoruz, hayranız diyerekten gönderenler. E ben zorlama efendim kalkıp da onlara. Hayır, tabii ki teşekkürlerimi arz ediyorum kendilerine. Fakat bir tanesi var ki efendim, o da kendiyle barışık olmayan bir yaratık, pörtlek. Beni esir almaya çalışıyor efendim. Zümrüt Cansel Anebella solistimin göndermiş olduğu elli Euro'nun ardından bana göndermiş olduğu haberim bile yok efendim. üç yüz T L Türkiye iş parasıyla üç yüz T L haberim bile yok. Onu azımlata, yani e, az görmüyorum. Az görmüyorum onu. Fakat hani e, en azından Zümrüt solistim orada dedi ki evet güzel kızım dedi. Ben sana elli euro gönderi, gönderiyorum. Pardon, kırk mıydı? kırktı herhalde efendim. Yanlış olmasın.
Daha sonra efendim e, bu pörtlek de üç yüz T L para yollamış. üç yüz T L yani Türkiye'nin. Türkiye. Yani. Ondan sonra gözlerini şöyle ayırıyor. Beni rehin alıyor. En azından Zümrüt almadı. Almadı efendim. Beni rehin. Aa, çarım senin o üç yüz T L'ni. Yeter. Yok tek diş. Yok Necati. Yok bu. Yok şu video. Yok bu kek. Yok şu. Sana ne? Sana ne? Evet efendim. O bir paket şey bir paket değil. Ee, ne derler efendim? Hani e, bu sigaradan içiyorum ya. E, taksiyle gelirken efendim bulamadım. Bulamadım efendim. Onu da buradan açıklayayım. Ee, nereye düştü? E, zaten taksici kaşardı. Kaşardı eski kulağı kesiklerden. Mo- Monaco'yu e, bilmem Mona Lisa'yı bilen bir e, taksici Dolunay. Ankara'da olan Lubunya'lar bilirler zaten. Bundan dolayı efendim yani kalkıp e, Zümrüt Hanımefendi'nin bana göndermiş olduğu, Feride Hanımefendi'nin göndermiş olduğu, e, ondan sonra e, Roy'un göndermiş olduğu, Nisa'nın göndermiş olduğu, e, Kürünlenmeden e, kadim dostum, e, Suzan'ın göndermiş olduğu, onlar gözünüze batıyorsa e, tek kişinin gözüne batıyor. Hatta yani beş altı kişi, beş altı kişi diyebilirim. Yani Pörtlek Cuma günleri diyorsun ya, babam hatırına içiyorum. Babam için. Özellikle Cuma günü. Nasılım? Kadifeden kesesi kahveden. Keşke bu ses sende olsa da Hollanda seni var ya bir yerde çıkartırdı. <laughs> Osturayım mı kızlar? Ha? Osturayım mı? Ha. Ondan sonra diyor ki ne? Ay tek diş, Necati, Carç. Allah var şimdi. Ne Gülistan ne Zümrüt. Ne de sevgili siz izleyicilerim. Karışmazlar efendim. Gelenime gidenime. Efendim aynı plakı böyle çekiyor, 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 çekiyor efendim. İnsanı çileden çıkartıyor. Bu ne lan? Benim haberim yokken efendim dört yüz T L para göndermiş bana. Ne kontu bende. Pörtlek. dört yüz T L'nin de hesabını sorup karşısında beni inzibat gibi diktirmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok. Yok. Ben bunu kabul etmiyorum. Feride Hanım, Deutschland Almanya'da yaşayan Zümrüt solistim. E bunlar bana Cansel Akman, daha da aklıma gelmeyenler. E bunlar kalkıp da bana harçlık yolluyorlarsa, destek oluyorlarsa, kalk! Evine kim geliyor? Kim gidiyor? Söyle lan! Kavat! Dümbük! Orospu! Sansür koyalım buraya. YouTube. Olur mu? Heh. Demiyorlar efendim. İstediğin gibi ye, iç, eğlen dostlar diyorlar. E sen kimsin ki? Karşında inzibat gibi duracağım. Bir kere seni gördüğüm zaman yüzlük bile bana yetmiyor. Yüzlüğü içiyorum bir de sarhoş da olamıyorum. Sen kendine bak. Pörtlek. Tek diş de yaramaz, sen de yaramazsın. Yakınen olan kim?
Necati. O da yaramaz. O da gelir. Fondük yapar böyle. Bireymeni kalkar üç dikiş e, şeyle içer, naşlar gider. Ama muhabbeti güzel. İki dakikalık muhabbet insanı ne derler? Bir laf vardır. Vallahi tatlı değil, yılanı deliğinden çıkarır. Tabii canım. Tek de yaramaz. Bu da yaramaz, o da yaramaz. Kaldı ki bunlarla mı uğraşacağım Allah aşkınıza ya? O düşmanlarım e, zaten belli, aşikarca belli. Kalkıp sabahın e, bir saatinde resmi yerde çalışıyorum deyip de ay yanımdakiler top. Oo, şu yaşlı, şunun sikik. Gene sansür koy buraya YouTube. Ha. Bu kadar elvan mı, kürdan mı diyerekten e cansın. Pislikler. Şebeke halindesiniz. Çete halindesiniz. Allah belanızı versin. Evimden ırak, izleyicilerimden ırak, beni sevenlerden ırak. Sanma sen gidince ben hep ağladım. Ne yas tuttum ne de kara bağladım. Ha, bir de Tayland şeyi var, o Cizre. Ha? O da bana altı ay aldı. <laughs> Ay birisi geldi efendim. Aynen aynen aynen. Aynen efendim. O da altı ay, öbürü öyle e, Johnson olan e, bir türlü yüzü dikiş tutmayan. Hmm, valla iş arkadaşımla beraber baksana. Evet ben ne gibi çok ama.
L G B T aktivistiyim ben. O yanımdaki çalışan arkadaşlar var. Hmm, görüyorsunuz değil mi? Ha. Bu ne lan? <laughs> Aa, Birisi de şöyle yapar. Arkadaşlar şu anda şeye gidiyoruz. Lara'yla beraber. Dizi. Nedir lan sizden çektiğim? Orospunun evlatları. Ananızı bacınızı. Çoğunlukta değil. Sizlerin. Nokta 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 nokta. Tamam. Heh. Hadi bakalım. Çete birlikleri. Sorma kız Seda. Bugün <laughs> ne oldu biliyor musun? <laughs> Ay ablacığım gelirken e, şeyden ne derler hani e, bir yerden geliyordum işte. Sigaramı unuttum ablacığım yani. Gerçekten on tane almıştım. Hmm. Birisi de oradan der ki ne?
Ay nasıl olmuş yana? Ay, gerçekten. Yok ben de estetik yok. Gerçekten. Ha, şu anda şey diyeyim. Gerçi ona karşı şeyim yok ya. O Lorena mıdır nedir? Ee, kim beslemiyorum ona da. O, o da bana öyle şey yok. Ee, ondan dolayı e, yani bunlar e, fırlama. Madem şeyde yaşıyorsun. Ulan e, dümbükler. Sibel abla e, şeye bak e, videoyu izledim. Nerede kapının önünde e, mi düşürmüşüm? Ay hayatım on tane sigara aldım ya. Onu diyor. Kız kapının önünde mi düşürdüm? Nerede düşürdüm kız? Yok vallahi Seda gerçekten e, gitti sigara. on tane almıştım vallahi billahi. Gel taksinin içine. E, tabii taksici aldı gitti. Biliyorum. Yoksa e, market olsa e, şey yapmazdı. Yani. Sibel canım kurban olsun ha. Ablan sana hoş geldin. E, diyorlar ki ne Seda? Merhaba.
Hoş buldum. Ne diyorlar?
Diyorlar ki e, marketin önünde düşürmüşsün diyorlar. Yok. Öyle bir şey olsa
Sen baktın mı her tarafa? O dosya çantasına baktın mı?
<laughs> baktı. <laughs> Avukat çantasına mı?
Yok, sırt çantasına ha.
<laughs> Onu bırak evi talan ettim. Kapının önünü talan ettim.
O zaman e, taksinin içinde düşürdün Sibel.
İşte taksi e, ama hakkını da verdim. O da benim hakkımı vermedi. O yüzden e, ne yapabilirim?
O adamın ağzına sıçtın sen zaten siktim sene geri dönmez o adam. Milyon dolar unutsan gene de geri dönmezdi.
Abla tamam da parasını vermişim yani. Doğru mu?
Doğru. Pöçük adam.
Ha bir de Feymanlardan kız ha bak izlemişsin. Feymanlardan e,
İzledim izledim. Eylül'den bahsediyor. Monaco'daki Eylül'den.
kimden?
Eylül Eylül.
He bizim Eylül. Hı hı. Yani öyle efendim. Ee,
Gene bugün adliyedeydin hayatım.
yok sana e, bakınca e, yanlış anlama sana bakmıyorum biliyorsun.
Biliyorum biliyorum oku sen.
Hmm.
Salak salak yazıyorlar işte tek diş çalmasın diye. Laf diye laf söylüyor.
Bu ayrılık bana sürpriz olmadı. Ojelerimi göstereyim. Beni sevmediğin belliydi zaten. Gözlerim yaşla dolmadı.
Ya.
Bir gün gideceğin belliydi zaten. Bir gün gideceğin belliydi zaten. Hangi gün derdimin ferman oldu? Hangi gün sevgimin ferman oldu? İşte bak Sibel Can Seda yürekli benim kadim dostum oldu. Beni sevmediğin belliydi değil, belliydi. Nasıl kız Seda? Evet efendim, bugün e, yemek tarifi çekmek e, istiyorum. Evet, doğru söylüyorsunuz. Uzun zamandır çekmiyorum. Ama e, menüyü e, şey yapmayacağım, buradan açıklamayacağım efendim. E, açıklarsam o zaman e, bir şeye benzemez. Açıkladığım zaman. E, neredesin Seda? Göremiyorum yavrum. Güzel kızım. Bebek yüzde. Ha.
Aşkım telefon geldi de.
Ha öyle mi? Bebek gibi gül yüzüm, ömre değer her sözün.
Sen o
Hüsnü Baysal bakar Seda'ya, yemek menüsü gelecek.
bu
La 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 lay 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 lay. Aa Seda ne demişler? Bunu da okuyalım, ondan sonra kapatalım, olur mu efendim? Baysal T V'den oku e, aman okuyalım demiştim. Ay Seda sen şey yapsana kız.
ne aşkım?
Ee, sigara... <laughs>
Ne yapayım kız?
Yalnız mı? Ee, ojelerin çok güzel demiş yani.
Evet, ojeleri değiştirmişsin. Parmakların uzun ya, çok güzel yakışmış.
Vampir. Hmm. Seda'yı alıkana böyle ne yaparım bu tırnaklarla? Mant yaparım. Mant. Ha, buna göre. Seda'yı alıkmayın. Seda benim. Çiğdem hoş geldin. Merhabalar. Şengül nerede kız Seda?
Şengül e, şeyde yayında. Ay bugün neler oldu neler anlatırım ben sana na- sonradan.
Ha şimdi anlatma. Ee, sen yayın aç. Ee, ben geleyim. Bunu da ben YouTube kanalıma e, e, yükleyeyim. Ondan sonra zaten yüklemek de bu aralar çok zor oluyor efendim. Ee, başka diyecek huysuz ve tatlı kadın. Kime dediniz efendim?
Ben, ben çıkıyorum, öpüyorum seni aşkım.
Tamam canım benim, öpüyorum Sedacığım.
Seni seviyorum. Hadi bay bay.
Kurban olayım sana. Le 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 hayrani. Evet efendim. Bakalım. Ne demişler? Şöyle kapatacağım efendim. Evet. Kimse beni parasıyla satın alamaz. Tav edemez. Neyse oyumdur. Oyum Recep Tayyip Erdoğan. Herkes dilediği partiye verebilir. Partinin içerisinde İstisna olaraktan ama delege ama başkan olaraktan il, kasaba sevebilir ama netice itibariyle ben Ankara'da Mansur Yavaş ve başkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İster katılın, ister katılmayın. Hadi bakalım. Başka da diyecek bir şey bulamıyorum. Çok çirkinim. Ankara canavarıyım. Evim evraklarla dolu ama adalet yok. E bunu da buradan söyleyeyim efendim. Söylemesem olmaz değil mi efendim?